Bu hoca bir öğrencinin eteğini kaldırır ve bacaklarına yazılmış kopyayı ortaya çıkarır. Ardından elindeki cetveli fırlatır ve kopya çekmekte olan bir öğrenciyi soluk borusundan vurur. Böylece kopya çocuğun ağızdan fırlar. Sonrasında hoca kendi gözetimindeki sınavlarda kimsenin kopya çekemeyeceğini deklare eder. Ardından elini bir diğer öğrenciye uzatır. Öğrenci direnmez ve kopya çektiği telefonu hocaya verir. Bu sırada Carl mental olarak tamamen çöker ve arkadaşından yardım ister. Arkadaşı bir saç telini çeker ve onu büyü yaparak sineğe dönüştürür. Daha sonra sineğin üzerine cevapları yazar ve onu Carl'a gönderir. Ancak sinek tam Carl'a gidecekken hoca tarafından acımasızca katledilir. Carl bu kez çaresizce bir kız arkadaşından yardım ister. Kız büyü yaparak cevapları kendi kendine yazan bir kalem ortaya çıkarır. Kalem uçarak Carl'ın önüne gelir ve kendi kendine cevapları yazmaya başlar. Carl kalemi tutarak cevapları kendisi yazıyormuş gibi davranır. Ancak tam bu anda kalemin mürekkebi biter. Bunun üzerine Carl'ın en yakın arkadaşı devreye girer. Işık hızında hareket ederek tamamen cevaplanmış kendi sınav kağıdını Carl'ın kağıdıyla değiştirir. Carl sevinçle güler. Ancak sınavdan yalnızca 66 alır.